Bugüne kadar en sevilen sanatçıları sunmakla iftihar eden ben, bu gece en son ve en eşsiz eserimi tanıtmanın neşesi içindeyim. Yılların alkışlarını toplayacak büyük kabiliyet Ayla Gül.
Senin yüzünden ümitsiz, uykusuz dolaştım bu gece. İsmini ağaçlara kazdım, İsmini duvarlara çizdim, İsmini kalbime yazdım. Silemezsin sevgilim. Senin yüzünden, senin yüzünden bu çektiğim çile. Perişan oldum, perişan oldum senin hasretinle. Senin yüzünden, senin yüzünden bu çektiğim çile. Perişan oldum, perişan oldum senin hasretinle.
Siz bir dahisiniz. Bataklıktan bir altın madeni çıkardınız.
Senin yüzünden boş yere avare dolaştım ne diye. İsmini ağaçlara kazdım, İsmini duvarlara çizdim, İsmini kalbime yazdım. Silemezsin sevgilim. Senin yüzünden, senin yüzünden bu çektiğim çile. Perişan oldum, perişan oldum senin hasretinle. Senin yüzünden, senin yüzünden bu çektiğim çile. Perişan oldum, perişan oldum senin hasretinle.